Bak, arkanda ne saklıyorsun? Aa, açmışsın.
Bu. Evet.
Bu da ne?
Bu bir osasa otayı, osasa otayı.
Çok güzel. Şu tarafa geç, şu tarafa. Buradan ters kalıyorsun. O tarafa geç.
Önce buna abaya neyi? Abaya abaya abayı.
Bunu kuracak mısın?
Önce abayı yapayım.
Oo.
Bunları yapayım önce.
Önce bence evini yapalım, yolunu yapalım.
Oyu. Onları yapayım.
Ama bu çok karışık. Nasıl becereceğiz hiç bilmiyorum.
Buraya bakayım.
Evet, şimdi oraya bakarak yap.
O orada kalsın. Buna bakarak yapacağız.
Evet.
Evet.
Sıkıntı da var. Bak, sıkıntı da var.
Sticker de var.
Stickerları en son doğru.
Evet.
Hı hı. Evet, ana parça bu herhalde.
Ayağımız.
Bu kısmı önceki oyuncağımıza benziyor. Bizim bir tane döner oyuncağımız vardı Doruk, değil mi?
Evet.
Ona benziyor.
O.
Oradan aklına getirip yapabilir Savaş.
Nasıl böyle yardımması, böyle dik durdu.
Babanın kafası karışır. Yan dursun. Dik durursa düzgün yapamazsa. Ha, evet. Geç bakalım şu karşıya otur. Evet. Bakın burada da stickerlarımız var.
Evet.
Bayağı çok sticker var. Bunları yapıştırmak da çok uzun sürecek. Aa, bak yapmaya başladı. Artık devamı kolayca gelir.
Oo, ne kadar ne kadar sosu? Bir, iki, üç, dört, dört.
İyice sıkı yerleştir. Arabalar düzgünce kaysın çünkü.
İki, sıkı yap.
Hı hı.
Aa, iyi ki buraya yaptı. Hmm. Çok güzel.
Acaba bu kutuları hiç atmasak mı? Sen sıkıldığında geri toplarız.
Evet. Atmayacağız.
Keşke diğer oyuncaklarının da kutusu kalsaydı. Aa, bu oyuncağının şu ralli oyuncağının kutusu hala duruyor.
Nerede?
Ha? O koridordaydı.
Nerede?
Sonra bu garaj setin oyuncağı, bu market setin oyuncağı falan. Onların kutusu nerede, market setinin falan kutusu?
Hmm, nerede bilmiyorum.
Onları hep kendi kutusuna koysak daha güzel olurdu gibi. Ya da fark etmez ya, attık da. Zaten kardeşin de olursa o da o da kullanır bunları, oynar. Sonra da eskir zaten, değil mi?
Hı hı.
Doruk, hiç başka bir çocuğun bu kadar çok oyuncağı yok.
Ama o yüksekte bir şey durması gerekiyordu.
Aha.
Ama o duramaz.
Evet, senin her şeyin çok Doruk.
Burada bir şey durması.
Bak bu asansörü.
Hı, evet.
Evet, bu asansörü.
Evet ama buraya bir daha öyle bir bahçe Gerçekten. Nerede doğru?
Evet, o poşeti de açıyoruz.
Evet, yaşasın. Oh be.
Şu kutuyu sakın yırtmayın, onu ben alacağım, bana lazım olur. Bak işte şu kutu.
Önce bundan da yapmaya.
Sanırım orada kurulum şeması var Savaş.
Önce bunları yapacağım.
Bak orada nasıl kurulacağı yazıyor.
Evet. Sonra da bunu, önce bunu gerekli yapayım.
Evet. Buraya göre gidelim mi Doruk?
Bence önce bunu yapsın. Ana parçayı yapsın. Tekerlekler kolay.
Evet.
Önce bundan mı başla diyor orada bak.
Evet.
Evet, e, hemen e, evet. Hem önce bundan bahsediyor.
Şimdi Doruk
Hı?
bu parçayı bulmamız lazım.
Bu parça bu.
Hı?
Onun altına bir parça.
Onun parçası.
Evet, hemen bulduk. O mu? Evet, o o. Buraya gel. Bu tarafa gelecek o yuvarlak kısım.
Dur.
Bu mu? Hı hı. Ama oradaki bir parça var. Evet, o sosu. Bu sosuyu.
Buranın parçası.
Hı.
Hmm.
Oraya da girmiyor.
Oranın mı altın mıydı? Alta mı girecekti acaba o?
Part B sen
Aa, yukarının tamam. Yukarıya, buraya, tepeye konulacak. Yuvarlak kısım bu tarafa geliyor.
Hı.
Ama öyle de olmadı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Aa, böyle. Tamam, az önceki koyduğun gibi.
Evet. Aa, niye olmuyor? Evet. Buradan bitmiş kişim olacak. Bak gerçekten bir sürü parçası var. Hı hı.
Bak yaptı bile. Yapmaya başladı.
Evet.
Zaten bu tarafını yaparsa yolları yapmak daha kolay olur.
Evet.
Doruk
Ağaç da
Bu ne
şimdi.
görünüyor.
evet?
Ağaç var mı gerçekten? Aa Doruk. Bakar mısın? Bundan da benzin istasyonu çıktı o. Hatırlıyor musun?
Evet.
Döner oyuncağından da benzin istasyonu çıkmıştı.
Hı hı.
İki tane benzin istasyonun oldu artık. Birisi Shell olur, birisi Opet olur.
Hayır.
Birbirine uzak yere koyarız.
Evet. Savaş.
Efendim.
Bak bu sosu. O sosuyu seviyor. Aa, bir abakadımı giysem. Anne abakadımı.
Ama daha başlamadık. Daha yapmadı.
Evet, haşom o haşom
Önce. Evet.
Hasoyu diyorum ben.
Hı hı.
Bu nasıl dedi?
Sonra kuralım, sonra kapatalım.
Ya bu nasıl girdi?
Onu dur, Savaş ayarlayacak. O galiba asansör.
Evet.
Ama bunu bir türlü başaramadı baba.
Bunu asansörü koy.
Savaş bunu yapamadı Doruk.
Aa, devayı koyusu. Devayı. Devayı koyu. Bak koyu koyu. Bak.
Doruk az müsaade et.
Hı. Az, müsaade et Doruk, oradan çekil. O bunun altıdır. Buranın altı o.
Oh. Anne. Bak asansör döndürmek için.
Yuvarlak yer buraya gelecek. Ha böyle.
Bu ne? Aa, bunu sigara için olduğunu anlıyoruz. Evet. Onun sigara de burada. Sigara var. Asansör niye? Nerede? <gasps> Anne.
Sakın kırmasın.
Da.
Sakın kırmasın.
Ya girme dışarıda.
Bence bu asansörün tuşu. Asansörü çevirmenin.
Evet.
Evet, tepeye koyuluyor.
Girme dışarıda çiçek.
Evet. Bak o elindeki çubuk gibi şey ona takılacak.
Ya.
Bir de o asansörün parçası vardı orada.
Hı.
Bul onu getir bakayım.
Nereye gidiyor?
Asansörün ben taşıma şeyi demiştim sana. Hatırlıyor musun?
Hı.
Mavilerin içindeydi.
Bak.
Lan ay aferin bulmuşsun.
Bu da de.
Bu onu bunu ona geçirecek.
Doruk ya.
Kırdın mı?
Hı.
Kırıldı.
Anne ama da çok güzel bu ortamıma yedi.
Daha oynayamadan kırılmasın.
Ya bir onu bu çok savaş ama.
Bak bu böyle.
Ya bak. Bakar mısın?
Aa ben anladım. Bu böyle buraya koyulacak.
Hı. Hı hı.
Döne döne çıkacak bu. Bir o mavi şeyi tut, alttaki bu şeyi tut.
Evet. Hı?
Bak. Şimdi video çektiğim için göremiyorum. Bak bunu tut böyle. Böyle tut bunu. Tut. Hiç hareket ettirme. Bunun nasıl olacağını sana gösteriyorum. Tut, hiç hareket ettirme. Bu böyle, bunu döndüreceğiz ya. Çevirdikçe asansör yukarı çıkacak.
Evet.
Böyle olacak.
Evet. Niye öyle?
Yani asansörü o şekilde yapmışlar.
Hı hı. Niye öyle ki?
Bilmiyorum ki. Heh, iki ana parçasını kurduk. Şimdi o yuvarlak halka bu buna geçecek.
Evet.
Bu, bu bak bu buna geçip buna girmesi lazım.
Yok. Hı, evet.
Bunu.
Böyle buna gidecek.
Bu şekilde olacak bu. Nasıl olacaksa artık.
Evet böyle. Ama savaş bak bu asansörde.
Ama bu bu taraftan girecek yuvarlak şey.
Asansör.
Önce onu oradan koyacaksın, oradan içeri alacaksın. Ben hemen çözdüm, görüyor musun? İşte böyle.
Hmm.
Evet, açıyorsun suyu bir çak oraya.
Evet.
Bu da nasıl savaş bu?
Onun tuşu, onu çevireceğiz. Öyle araba çevirdikçe yukarıya çıkacak.
Evet, ben ama ben şimdi bir daha yapmak istiyorum. Koyduksa. Bu ne? Bu ne?
Oh.
Hı?
Parking, e, park etme alanı mı yaz? Yok. O ne?
Hı?
Garaj çıkışı. Garaj çıkışıymış o.
Evet. Ya bayağı da gidiyorsun. Hmm. Evet, çok bir şey bu olacak olacak. Wow. Ne kadar çok da vermemiş bu ona bakarken.
Önce mavi şeyi koyacaksın. Sonra kapağını kapatacaksın. Bak. Mavi çubuk gibi şeyi koyacaksın buraya.
Hmm.
Ondan sonra kapağını kapatacaksın.
Ölçü yok.
Bence ne yapacaksın biliyor musun?
Hı.
Bence öyle değil. Bu alt kısmı Savaş. Bunu tekrar çıkaracağım. Buradan bunu geçireceksin önce ondan. Sonra onun ucu buradan çıkacak. Sonra onun tuşu var. Tuş takılacak ona. Bunu geç, buradan geçireceğim.
Evet.
Böyle işte.
Böyle mi? Evet. Doyum savaş. Al bakayım, bu da onun bahçesi.
Ama onu tak, ucunu takmadı Doruk.
Evet. Bu da onun bahçesi.
Tam o, onun parçası ama ucunu takmadı. Bunu unuttum. Dinlemiyor değil mi beni? Söylemiştim hem de. Doruk kırılır, oradan çekil.
Dur. Dur.
Evet. Oh, buradan bunu
Bakayım. Ver bakayım ağacı.
böyle duracağım.
Oo, ağacımız da varmış.
Dümdüz.
Çok güzel.
Açmış.
Bunun bir de gövdesi olması lazım aşağıda. Onu da bul. Kahverengi. Bakalım, duba gibi bir şey galiba. Dubanın içine koymuşlar. Asansörün tuşunu da ver Doruk. Asansörün tuşunu ver. Hayır o değil. Şu elindeki asansörün tuşu.
Tuşu ya.
Evet.
Evet.
Bak asansörü taktık. Şimdi yol kısmına geçeceğiz. Bunu yer evde saklamak da biraz zor. Çok uzun ya.
Çok güzel.
yetmiş parçaymış Doruk.
Dayı. Hı?
yetmiş parça varmış burada.
Yetmiş.
Bak Doruk bir bak.
Hı?
Bak. Gördün mü?
Evet.
Oluyor. Tamam bekle Savaş kursun. En son oynarız. Az çekil. Çok güzel oluyor.
Bunu içeri mi gidiyor?
Bu asansör işte.
Bunu iç, onu içeri mi gidiyor?
Ömür, Ömür'ün oyuncağı da böyleydi.
Onu içeri mi gidiyor onu?
Oraya araba koyacağız. Onu böyle çıkartacağız asansörle.
Evet ama seviyorum.
Çıkaracağız. Sonra da oradan kayacak araba zaten.
Evet.
Çok güzel gerçekten.
O da sonra.
Evet, kurulumuz devam ediyor. Bu esnada ben sarı arabayı yaptım. Ee, kırmızı arabayı da yaptım ama henüz tamamlamadım. Şimdi bunun pencerelerini takacağız. O taraftan da yolumuzu yapmaya Savaş devam ediyor, değil mi?
Hı.
Biz de bunun pencerelerini takıp gelelim.
O sonrası.
Evet, kırmızı araba da hazır. Şu an iki arabamız da hazır. Yolumuz da bitmek üzere. Çok az bir şey kaldı. Şimdi ne yapalım? Diğer ben stickerları takayım. Daha burada takmamız gereken çok sticker var. Evet, bazı stickerlarımızı taktık. Parking, benzin istasyonumuz. Hala burada takmamız gereken bir sürü sticker var. Onları daha sonra takarız. Yolumuz da galiba bitmiş. Kurulum tamamlandı mı komple? Neler eksik kaldı?
Bir tane eksik olmuş.
Bir parçasını fazla mı taktık, eksik mi taktık? Onu ayarlamaya çalışıyoruz. Doruk bile başlamış. Bu oyuncak çok yer kaplıyor. Nereye koyacağız bunu?
Ben...
Doruk, sonunda oyuncağın kurulumunu tamamladık.
Hı? Evet.
Stickerlarımızı da taktık. Her şeyini hallettik.
Sonra oldu. Bak avokado bak.
Sadece asansörden çıkarken bir kere göster.
Bak.
Sonra tekrar ayrıntılı çekeriz.
Olur.
Oradan bir çekil, ben çekeyim bunu iyice. O aradan bir çık. Oyuncağı bir gösterelim. Çık aradan.
Önce bunu asansörde çıkartacağım.
Tam bunu bir asansörden çıkar. Nasıl çıkartıyorsun?
Bu şey doyursa.
Hı hı.
Bu aşağıya niye iniyor?
Evet, asansör.
Ya aşağıya düşecek gibi oluyor?
Düşer çünkü. Çıkar çıkar çıkar. Evet, asansörden çıkardık. Kapımızı açalım.
Ben sandım.
Tamam. İşte böyle. Beğendin mi oyuncağını?
Evet.
Tamam, biz şimdi bu videomuzu kapatalım. Birlikte oyun oynayalım. Daha sonra oynarken ayrıntılı bir video çekeriz.
Ama önce bak arkadaşlar görse bu.
Evet, oyuncağa da bakalım.
Çok büyük bir uçak. Ama sonra sonra şu kapıyı ama sonra bir tane ortayı ben ortak göstereceğim.
Evet.
Bunu göstereceğim.
Bayağı büyük.
Sonra bunu göstereceğim.
Ne? Tamam. Oradan mı giriyor? Oo, oradan giriyor, buradan çıkıyor. Çok güzel. Tamam, artık kapatıyorum. Hoşça kal.
Hoşçakal. Bye bye.